Alttan alttan ağla, ben anlatayım olayı. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımız Fırat arkadaşımız kadın olmak istiyor. Eski karısı erkek olduğu için ona yakın olmak için kadın olmak istiyor.
Kadınsı. Kadınsı.
Buna yardım edin. Sen ne istiyorsun onu söyle.
Kardeşlikler nedeni.
Tam olarak ne istediğini söyle, halkımız duysun.
Yalkın abi ben saç yaptıracağım. Böyle kaynaklı olabilir. Uzatacağım, saçımı uzatacağım. Silikon ama böyle tam silikon olmayacak. Yarım silikon istiyorum. Bir de ada. Ada.
Evet.
Sirada.
Türk halkı duydu bunu bak. Bak Fırat, Türk halkı duydu. Ben olsam yardım etmem ama siz bilirsiniz.
1000 lira. 1000 lira abi. 1000 lira gibi.
1000 lira mı? 1000 lira lazımmış şimdi bak. 1000 lira.
Ya manyak manyak iş yapıyorsun.
Sen ne yapıyorsun ya?
Abi piknikten geldim mi ben?
Sen ayakkabının arkasına mı basıyorsun?
Ama ayakkabım var bu sefer Yalkın abi.
En nefret ettiğim şey ya. Ayakkabının arkasına basılır mı evladım ya?
Ya ayakkabım var ya bu sefer. Ondan ayakkabım var.
Bu ayakkabının arkasına niye basıyorsun sen? Yazık günah değil mi buna?
Ya eski ayakkabım zaten.
Üçüzüm diye demiyorum.
Defol. Defol git buradan hadi.
Dengesiz. Kov abi kov.
Yürü.
Kov.
Yürü.
Böyle mi destek olacaksın bana?
Defol git.
Lan ayakkabım kaldı.
Bana böyle mi destek?
Ayakkabım kaldı orada.
Böyle mi destek olacaksın? Nasıl üçüzsün ya?
Saygısız seni.
Yalkın abi biz bunda üçüzüz. Yani
Neresi 300? Sizin öteki 300'ünüz nerede?
o uzattı tatil abi.
Geçen hafta izlemeyenler için söylüyorum. 300'müş bunlar ama ben göremedim 300'ü. İkiz bunlar. Hatta sen 300'ü hala konuşuyorsun. Ne, olay ne? Başka bir şey anlatıyoruz. Sen niye insanların kafasını karıştırıyorsun?
Yalkın abi bak. Kafasını sok.
Yalkın abine sus.
Evi yok evi. Herif.
Öyle konuşma.
Manyak.
Öyle konuş.
Evet.
Ya benim problemim var ya.
Ağzıma hayatımın içine
Sen de ona, sen de ona, sen de ona.
çocuğum olmuyor.
Yaz, yaz, alta yaz.
Ha?
Alta yaz, bir şey yaz. Ben de bekleme.
Ara bağlan Gülay bağlan.
Bak, arıyor.
Beni seviyor.
Gülay arıyor. Gülay, iyi akşamlar canım.
Yalkın abi iyi akşamlar ama lütfen artık Gülay demeyelim. Benim adım Gökhan. Bakın Gökhan diye bir şey yaparım onu ne
Gökhan mı? Tamam.
Kabul, kabul, kabul Gökhan.
olur.
Gökhan. Gökhan beni al.
Ya ben şimdi Yalkın abi bak senin de huzurunda ya ben bunu al.
Beni al.
Ya bir dakika ben bunu alırım da bu şekilde almam ama.
Ameliyatım olacağım.
Ya ben zaten bunu bu şekilde bıraktım. Niye bu şekilde
Bak ameliyat.
Saçlarımı ektireceğim.
alayım?
Gülay ameliyat olacağım diyor.
Adamı yaptıracağım.
Ağda yaptıracağım diyor. Başka.
Gökhan!
Gökhan diyor. Bak alta yaz bunu.
İhtiyacım var.
Fırat o zaman bir operasyon ol bir bakalım ya ne diyeyim yani.
Gökhan ben ne olacağım Gökhan?
Sevda sen bilir sen oraya geçen hafta gittiğinde düşündün mü beni?
Evet şimdi bu kızcağız da ortada kaldı. Kusura bakmayın.
Yo ben kabul ederim. Kumalık isterim olur.
İyice zıvanadan çıktınız siz. İyice zıvanadan çıktınız.
Olabilir.
Gülay haftaya gel. Olur mu?
Yalkın abi şimdi ben...
Haklıysan gelirsin sen.
Benim alnım ak sırtım dik ben gelirim yani.
Ya kes sesini, haklısın.
Gökhan gelirse ben gelmem haftaya.
Bağır biraz yüksek sesle bağır.
Gökhan gelirse ben gelmem haftaya.
Niye gelmiyorsun?
Duydun mu?
Gelmezsen gelme.
Gelmiyorum kepazelik.
Sen oradasın.
Hadi
Tamam haftaya gel.
Ben
Evladım bir saniye durun lan.
Ben gelirim.
Bir saniye.
Ben gelirim. Sevda da orada olsun, ben gelirim.
O zaman nikah kıy.
Kime nikah kıyacaksın?
bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Çeyiz istiyor musun?
Tamam, o 10 bin al gel ya.
Ya vallahi çattık ya. Yemin ediyorum çattık ya.
10 bin al gel Fırat.
Benim gelinliğim ne olacak?
Tamam sen şimdi git al parayı rejiden.
Yakın abi sağ ol, Allah razı olsun.
Al parayı rejiden git, ne olursan ol.
Öyle gücüme gidiyor ki.
Ne oluyorsan ol git hadi.
Ya Yalkın abi ben anama babama ne diyeceğim ya?
Reji. Reji buna 3-5 bir şey verin gitsin hadi.
Ne diyeceğim ben anama babama?
Senin otobüs paran var mı, otobüs paran?
Yok ya, 5 kuruşum yok ya.
Reji birazcık da buna verin, defol hadi.